Aleyküm. Bir pazartesi gününden hayırlı sabahlar diliyorum. Bereketli sabahlar diliyorum. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Biz Mesudiye'deyiz. Üç gündür Mesudiye'de konakladık. İşte arabamız tam sahilin kenarında burada. Hemen sahilde burası gördüğünüz gibi deniz. Yaklaşık yirmi metre var. Ben şunu anlatmak istedim videolarımda arkadaşlar. Ee, işte böyle kenara esnaftan izin alarak, ya arkadaş ben e, buraya çekeceğim ama sana zarar e, veriyor muyum diye sorarak, onlarla istişare ederek, ki sonuçta nihayetinde bu esnaf burada ekmek yiyor. Adamların işte butik otelleri var. Bakın burası hep komple butik otel. Yalnız size şöyle bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle ve kesinlikle hiç bozulmadan durmuş, hiç genetiğiyle oynanmamış bir yer Mesudiye. Ben çok memnun kaldım. Üç günün sonunda e, şunu söyleyebilirim ki gezdiğim yerlerde en rahat ettiğim, en mükemmel e, denize girdiğim yer burası. Denizi pırıl pırıl. Şimdi size çok kısa bir şekilde kahvaltıyı hazırlamış hanım. Kahvaltıya gideceğiz. Hemen size denizini bir çırpıda göstermek istiyorum. Ama inanın çok güzel denizi var. Bazen deli olsa da çok mükemmel denizi var. Şöyle bakın. İşte burası Mesudiye dostlar. Burası harika bir doğa, harika bir deniz. Bakın arabamız hemen şurada. Burası komple deniz ve çok berrak, tertemiz. İşte şurası da koyları buradan başlıyor. Bizim gideceğimiz yer de şuranın arkası. Palamut Koyu, Palamut Bükü diye geçiyor. Orada da rahat edebileceğimizi söyledi buradaki köylüler. İşin güzel tarafı köylüler çok sıcak. Köylüler çok sıcakkanlı. Esnaf çok sıcakkanlı. Buraya gelmenizi ve burayı görmenizi isterim. Esnaf çok sıcakkanlı. Yani böyle yani sizinle ilgileniyorlar. Abi bir isteğin var mı? Burada esnaf soruyor. Abi bir isteğin var mı? Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı? Abi lavabo ihtiyacın varsa gel. İşte su ihtiyacın varsa gel gibi gibi. Belki bunlar size enteresan geliyor ama vallahi billahi doğru. Ki bizim kültürümüz zaten bu. Yardımlaşmak ve dayanışmak. Onun için sizi e, bu Mesudiye'yi görmenizi, bu Mesudiye'ye gelmenizi isterim. Allah'a emanet olun.